Tuttuktan sonra tabii burada e, oluklu e, bir pensetimiz olsa çok daha kolay, e, rahat hissediyorum kendimi. Ama tabii hazır uyumuşken hasta bu şekilde de yapmak mümkün. E,
Derneğimiz eğitim faaliyetlerine çok fazla önem vermekte. Hem asistan eğitimi hem uzman eğitimi, mesleki gelişim açısından eğitim devamlılığına verdiğimiz önem nedeniyle de yıl içinde belirli faaliyetler düzenlemekteyiz. Sempozyumlar, kurslar ve böyle canlı cerrahi e, toplantıları. E, bu bizim yıl içinde düzenlediğimiz en önemli ikinci büyük faaliyet. Bine yakın hekimimiz katılıyor. Yurt dışından beş yüzden fazla hekim bunu online olarak izleyebiliyor. Gözün altı farklı branşında ki bunlar katarak, vitreoretinal cerrahi, şaşılık, oküloplasti, kornea yüzey, kornea ve oküler yüzey hastalıkları ve glokom konularında yetmişe yakın ameliyat gerçekleştiriliyor. E, ve aynı zamanda yüz yirmi hekimimiz bunları e, tartışıyor. Bu açıklamalar ve bilgi paylaşımı oluyor. Ankara'daki ikinci toplantımız, Bilkent Şehir Hastanesi'nin ev sahipliğinde yaptığımız ikinci toplantı. E, bu sempozyumda yapılan cerrahiler konusunda tecrübeli e, hekimlerimiz tarafından yapılıyor ve e, aynı zamanda eş zamanlı olarak, canlı olarak yani Bilkent Otel konferans salonlarına iletiliyor. Şu an şaşılık e, ameliyatı gerçekleştiriliyor. Bilkent Şehir Hastanesi'nde yapılan ameliyatlar canlı yayın olarak konferans salonuna aktarıyor. Oradaki meslektaşlarımız tarafından seyrediliyor. Dört gün süren sempozyumda her gün belli dalda ameliyat yapılıyor ve bunlar oraya aktarılıyor. Hazırlık aşaması da oldukça yoğun bir süreç bu toplantının, bu sempozyumun düzenlenmesi. Hepimizin büyük emek verdiği, önem verdiği bir toplantı. O yüzden yaklaşık bir yıldır bunlara hazırlık yapıyoruz. E, ameliyatların seçimi, cerrahların seçimi, yapılacak ameliyatların çeşitliliği ve bunların tekrarlanmaması, her yıl farklı ameliyatlara imkan vermek e, önceliklerimiz. Dünyaya baktığımızda aslında bu canlı cerrahi konseptiyle yapılan çok fazla toplantı yok e, ve bu kadar çeşitlilikle yapılan bir toplantı yok. Biz bu canlı cerrahi sempozyumu sayesinde ülkemizdeki oftalmoloji alanındaki teknolojik ve tüm e, gelişmeleri takip ettiğimizi tüm dünyaya duyurma şansına sahip oluyoruz.
Hastanemiz bünyesinde ikincisini düzenlediğimiz ama sekizincisinin düzenlendiği Türk Oftalmoloji Derneği işbirliğiyle yaptığımız canlı cerrahi şöleni olarak düşünüyorum ben bunu. Bir şölene başladık bu gün. Birçok alanda cerrahi yapacağız.
Ama bunlardan bir tanesi de vitreoretinal cerrahi. Türk hekimleri vitreoretinal cerrahide de çok ön plandalar dünyada. Bu canlı cerrahileri gerçekleştirecek hekimler kendilerine ait bir takım teknikleri maküle cerrahisinde, retina dekolmanlarında sunacaklar. Kendilerine ait bir takım enstrümanları gösterecekler ve meslektaşlarımız bunları görmek ve kendi klinik pratiklerinde de deneyimlemek fırsatını bulacaklar. Ama aynı zamanda online olarak dünyaya da yayın yapacağız, simültane tercümeyle. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Türk hekimlerinin vitreoretinal alandaki yaptıklarını dünya izleyecek. Bu anlamda önemli bir organizasyon olarak düşünüyorum. Vitreoretinal cerrahide en önemli şey teknoloji. Teknoloji anlamında da kullandığımız enstrümanların yenilenmesi ve gelişmesi söz konusu. Yenilenen ve gelişen enstrümanlar bu cerrahiler, canlı cerrahiler esnasında hekimlerin görseline sunulacak. Aynı zamanda yeni makineler, yeni enstrümanlar kullanma şansına sahip olacağız. Bizim ülkemizde nadir kullanılan bazı teknikler bu canlı cerrahide görsel olarak bizim izleyebileceğimiz teknikler haline gelecek ve hekimlerin bu teknikleri kullanması kendi pratiklerinde sağlanmış olacak.